Bu ne ya? Bu ne? Bir saattir kapıyı çalmaktan parmağımın üstünde tüy bitti. Ağda yaptıracağım parmağımı, ağda.
Oh oh.
Çok rahatmış bu. Çok güzel koltuk.
Sağ olun.
Çekyat mı bu?
Evet, çekiyoruz, bazen yatıyoruz efendim de. Ee, tabii kime bakmıştınız?
Ayrıntıya girme, boş ver. Size bakmıştım, bakamaz mıyım? Zoruna mı gitti?
Hayır, sebep?
Sebep, komşuluk ilişkilerimizi geliştirmek, bir yandan da sizi hapislerde sürüm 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 süründürecek delilleri ele geçirmek. Yeterli mi?
Sürüm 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 süründürmek. Ya bir tane sürüm fazla olmadı mı?
Düşün artık ne kadar süründüreceğimi.
Ha, sürümden kazanacağız diyorsunuz yani. <laughs> Efendim siz bizi hapishanelerde sürüm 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 süründürürken bu komşuluk ilişkilerini nasıl geliştireceksiniz çok merak ediyorum.
Komşumsunuz diye yani kanuna karşı gelebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Bu hakkı size kim veriyor? Bu hakkı size kim veriyor?
Efendim estağfurullah da yani ben karımı seviyorum yani ve bizim evliliğimiz sahte değil. Buna niye inanmıyorsunuz Ejder Bey?
Oo, bak Kemal, Cazibe sen de bakacaksın. Barış, sen rahat ol. Bana bakmana gerek yok. Televizyona falan bak. Bak orada bir şeyler izle. Hayat, durağa yanaşan tıklım tıkış dolu bir belediye otobüsü gibidir. Otobüse binmeye çalışırken otobüstekilere "Kardeşim boş yer var görmüyor musun?" diye kızarsın. Eğer otobüsteysen bu sefer aşağıdakilere "Kardeşim boş yer yok görmüyor musun?" diye kızarsın. Her iki halükarda da kızıyorsun. Farkındasınız değil mi?
Yani ne demek istiyorsunuz?
Bu konuşamıyor ya. Öğretin buna Türkçeyi ya. Ne biçim konuşuyor bu?
Hayır, şey, şey şimdi Cazibe yenge, Ejder komiserim diyor ki, şimdi bu otobüslerde böyle şoförle konuşmayın şeysine, ar, böyle arkalara doğru ilerleyin, şey yaparken bu beşli koltuk arkada el tutmak için. Ay, ne hiçbir şey anlamamışım ya. Ama şimdi böyle çok acayip felsefi bir şey, felsefesini konuşuyor. Ben sizi tebrik edeceğim Ejder Bey. Gerçekten çok...
Ya git yerine otur. Hay hay hay. Ne yapıyorsun ya? Karateci misin sen? Otur yerine. Yalakalığı kesecek, bu koleji kız tavırlarına bırakacaksın. Yani cazibe şu. Bu sahte evliliğiniz eninde sonunda ortaya çıkacak. O zaman sınır dışı edileceksin, memleketine gideceksin. Orada çocukların anası, evinin kadını olacaksın.
Ejder Bey, inanın size ayırdığımız sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben sizi Fakriye Hanım'a havale ediyorum.
Evet, o zaman ben evime gideyim.
Lütfen. Fak demeden Fakriye'yi anladınız vallahi.
Kinayeni anlıyorum, burada bırakıyorum. Öğlen teftişine saklıyorum.